Kaza Anadolu Otoyolu Gümüşova Şifalı Su mevkiinde meydana geldi. Alınan bilgilere göre İstanbul'dan Ankara istikametine seyir halinde olan Erdal Yetkin, idaresindeki otuz dört D J dört bin doksan bir plakalı minibüs sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu şarampole uçtu. İhbar üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi.
Nereden bağlayacaklarını ulaşacak
Araç içerisinde bulunan Filiz Yetkin hayatını kaybetti. Sürücü Erdal Yetkin ve yolcu Yeter Karadeniz yaralandı. Kaza sebebiyle otoyol iki şeritten verilirken nöbetçi savcının incelemesinin ardından ceset morga kaldırıldı. Kaza ile ilgili inceleme başlatıldı.